Şimdi gelin silme endpoint'ini yazalım. Bu da food API'mizdayız. Hemen buraya geliyorum. Buraya delete food diyorum. Ve burada builder nokta mutation diyorum. Ve bu mutation'a karşılık indim. Buraya da bir query yazıyorum. Bu query'de ben bir ID istiyorum arkadaşlar. Bu ID'yi bir nesne içinden alacağız. Sonra burada URL diyorum. Bu URL'e şöyle yapacağım. Foods slash deyip şöyle yapalım arkadaşlar. İlgili ifadeyi oluşturabilmek için biz burada yanlış bir şey yazmışız. Şu query buradan silelim. Bir parantez açıp içine bir süslü parantez açıyorum. Ve buraya gelip diyorum ki URL'e gelip foods deyip ID parametreden gelen ID'yi gönderiyorum. Sonra metoduma burada delete diyorum ve body'ye de ID gönderiyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi buraya da bir invalidate tag atalım. Şunu alıyorum buradan. Bunu aldım. Buraya yapıştırdım. Güzel. Şimdi silme işlemimiz için bakalım bizim butonumuz var mıydı? Var. Bu butonu nerede tutuyoruz? Food'dayız. Şimdi gelelim burada hızlıca bununla alakalı işlemi gerçekleştirelim. Şimdi import, tabii biz bunun şurada Food API tarafında gelip use delete food mutation diyorum. Ve bu use delete food mutation'ı kopyalayıp geldim food'a import deyip use at pardon, use delete, nasıl yazmış bunu ya? Şöyle mi? Use delete mutation, ha. Use, şurada var. Bunu aldım buradan. Şimdi bu use delete food mutation için bir function tanımlayacağım ve bu function'a karşılık gelen ifadeye parametre olarak bir ID göndereceğim arkadaşlar. Aslında yapacağım olay sadece bu. Geldim. Const diyorum. Buraya delete food mutation diyelim. Buna karşılık da use delete food mutation'ı aldım. Şu delete food mutation'ı alıyorum burada. Delete'e geldim. Bu butona bir on click ataması yapıyorum.
Aynı zamanda bizim yukarıda atamasını yaptığımız mutation'ı alıp buraya gönderiyorum. Şimdi burada da bir parametre değil, nesnenin içi, nesne gibi kullanacağız burayı. Yani ID'den gelen bir değer istiyoruz. Yani ID'ye eşitlenecek bir değer. Biz buraya komple gelip food'u da gönderebilirdik. Ancak food'u gönderip API tarafındaki endpoint'te food'dan gelen ID'ye göre silme işlemini gerçekleştirmemiz gerekiyordu. O yüzden biz buraya nesneye ID yazdık. Ve bu ID'ye karşılık gelen food.id olacak. Tamam. Şimdi geldim. Delete diyorum. Bakın, silme işlemimizi böyle gerçekleştiriyoruz. Gördünüz mü? Güzel bir şekilde silme işlemlerimizi gerçekleştirdik. Şimdi ekleme yapıyoruz, silme yapıyoruz. Bir sonraki videoda güncelleme işlemlerini nasıl yaparız? Bununla beraber bakalım. Görüşmek üzere.